Obninsk şehrindeyiz halen. Yanımızda Mertcan var. Burada birinci sınıf tıp öğrencisi. Kendisi İngilizce de okuyor. Bize kendinden kısaca bahseder misin?
Evet, herkese merhabalar. Ben Mertcan Rüzgar.
Hı hı.
Birinci sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim. Burada İngilizce eğitim alıyorum. Geçen sene hazırlık almıştım.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Hazırlığı nerede almıştın bu arada?
Hazırlığı Kazan Veterinerlik Üniversitesi'nde okumuştum.
Hı hı. Peki oradan buraya geçişte bir problem yaşadın mı veya farklı bir süreç izledik mi?
Yok, yani sadece ben de değil, diğer arkadaşlarımda da bir problem olmadı.
Hı hı.
Onlar da KAFU'da eğitim almışlar, hazırlık eğitimi almışlar.
Evet. Hazırlığı başka yerde alıp bölümü çünkü başka bir yerde okuyabiliyorsunuz. Nereden başlayalım şimdi, sen söyle.
Nereden başlayalım? Tabii insanlar şimdi dersleri merak ediyor olabilirler.
Evet. Mesela tıp okumak zor mu? En basit soruyla başlayalım. Sence tıp okumak zor mu? Yabancı bir ülkedesin, yabancı bir dilde eğitim alıyorsun, hazırlık eğitimini aldın. Yani herkes yabancı, her şey farklı geliyor, kültür başta olmak üzere. Senin için zor bir şey mi bu?
Yani aslında hazırlık eğitiminde zaten hmm, oryantasyon sürecini tamamlamış oluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hem ülkeye, hem insanlara, hem de dile.
Hı hı. Evet.
Zaten derslerin içerik olarak dünyanın her yerinde aynı.
Aynen öyle. Yani tıp dersleriniz aslında farklı dersler değil.
Yok, Rusya olmuş, Avrupa ülkeleri olmuş, Türkiye olmuş.
Evet. Hangi dil olursa olsun, hangi okul olursa olsun yine aynı dersi göreceksiniz. Sadece bunu size gösteren kişinin ve gösterme şeklinin farklılığı söz konusu. Mesela buranın kendi hastanesi olduğu için e, dersleri genellikle hastanede işleyebiliyorlar. Uygulamalı derslerin ağırlığı daha fazla oluyor. Kimi dersi kitap üstünde işlerlerken burada kimi dersi hem uygulamaya hem de laboratuvara dökme şansları daha yüksek olduğu için eğitimi daha kaliteli, mezunları daha iyi mezun olmuş oluyor. Bu da okulun sıralamasını etkiliyor ki Mephi şu an zaten dört yüzüncü sıralamaya sahip.
iki bin yirmi üç yılında üç yüz sekizinci sırada.
Hı hı. Evet, dünya sıralamaları gerçekten çok iyi.
Evet. Ya benim kayıt olduğum sene iki bin yirmi üç yılında üç yüz sekizinci sırada okulumuz.
Hı hı. Sonra bizim için en önemli noktaya değinir misin? Sence Rusya'da tıp okumaya gelinir mi? Veya senin seçme şansın olsaydı deselerdi ki Türkiye'de işte seni Hacettepe Üniversitesi'nde tıp okutacağız. O zaman gelir miydin? Bu çok kalender bir soru. Bize dürüstçe cevap ver.
<laughs> Gelmez abi, bunu, bunu sorma.
Evet.
<laughs>
<laughs> Niye diyorsun? Dürüstçe insanları aydınlatacağız.
Video, videoyu bence kesiyorum.
Ne oldu? Yani Hacettepe olsa kesinlikle ben olsam ben de gelmezdim. Ama şimdi şöyle bir nokta var. Hacettepe'ye gelebilmek için senin her şeyi doğru yapman, ilk bine girmen, burada bu süreci tamamlaman zaten burada mezun olmandan daha zor görüyorum ben şahsen.
İlk binde olman gerekiyor.
Bir öğrencinin bütün her şeyi full çözüp ilk bine girmesini burada altı yılı tıpı bitirmesinden daha zor buluyorum. Çünkü her şeyi öğrenmektense burada sadece biyoloji, kimya ile çok daha iyi yerlere gelebilirsin bence.
Şöyle bir ekleme yapayım. Zaten bizim üniversite sınavımız dünyada çok zor sayılı sınavlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bunu bunu ben söylemiyorum, yabancılar söylüyor.
Kesinlikle. Arkam, arkamızda da canlı müzik şovumuz var. Şöyle V I P göstereyim sizlere hemen.
Bu tarz e, sokak aktiviteleri Rusya'da çok meşhur bu arada. Ki düşünün hani Hacettepe olduğu takdirde nasıl ki e, yurt dışı eğitimi düşünmüyoruz. Hacettepe'nin dünya sıralamasına baktığınızda Rusya'daki ortalama okullardan daha kötü olduğunu göreceksiniz. Yani burada MEFİ'ymiş, Kazan Federal'miş, Sankt Petersburg Üniversitesi'ymiş, bunlar Hacettepe'den, Koç Üniversitesi'nden bile daha iyi kurumlar ve çok daha iyi şartlarla eğitim, çok daha iyi imkanlarla eğitim veriyorlar. E bunları baz aldığında da zaten aslında Rusya daha tercih edilesi. Mesela en basiti harcadığın masrafları da buna dahil edebiliriz. Burada sen Omnix şehrinde ne kadar para harcıyorsun ayda? Yurtta kalıyorsun.
Ruble olarak mı, T L olarak mı yani? T L olarak söylüyorum.
Sen ruble olarak söyle, biz onu T L'ye çeviririz.
Ruble olarak. Yani kişiden kişiye göre çok değişiyor ama on bin ruble bence normal bir insana gayet fazlasıyla yeterli bir öğrenci.
Hı hı. on bin ruble, o da şu anda yaklaşık üç bin dört yüz Türk lirası yapıyor. Bu çok minimal bir rakam oldu. Ben size onu en az iki yüz dolar, yani yirmi bin ruble olarak nasip edeyim. Çünkü her öğrenci farklı. Şahsen ben yirmi bin rublenin altına yaşayamazdım. O yüzden o şekilde bilgi veriyorum ama Mertcan on bin rubleye yaşıyor.
Yani dışarı çıkıyorsanız, sürekli aktivitelere katılıyorsanız tabii yirmi bin ruble değil.
Evet. Meblağ artacak sürekli.
Ama yirmi bin rubleden daha fazlasını da harcamak için bir yetenek gerekir yani.
Evet, özellikle Omnis'te öyle.
Evet, Obninsk'te öyle.
Petrol, doğalgaz, e, kiralık dairelerde keza aynı şekilde, yiyeceğimiz yemeklerde yine aynı şekilde. Hani klasik bir algı vardır ya, Rusya'da kıyafetler pahalı. Sence Rusya'da kıyafetler pahalı mı?
Ya son zamanlarda özellikle bu sene artan döviz kuruyla T L'nin değer kaybetmesiyle e, buradaki kıyafetler biraz daha ucuzladı Türkiye'ye göre.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Çünkü şu anda e, Avrupa'daki yaptırımlardan dolayı da Çin'den çok fazla ürün geliyor ve vergisiz gelmeye başladı. Çin şu anda bütün piyasayı ele geçirmiş durumda. E, işin içinde Çin olunca da fiyatlar hayli aşağıda oluyor. Şimdi burada hayat şartları bahsettiğimiz gibi çok iyi. Çok memnunsun. E, tıp eğitiminden de memnunsun keza. Dersler nasıl ilerliyor peki? Hani neye göre dersten atılıyorsun? Sınıftan atılan arkadaşların var mı? Varsa onlar niye atıldılar? Rusya'da öğrenciler durduk yere atılıyor diye bir muhabbet var. Bu doğru mu?
Şöyle, tabii ki bizim ülkemizde atılma olmadığı için bize üniversiteden atılmak çok ütopik bir şekilde.
Hı hı. Evet, alttan ders mantığı var çünkü Türkiye'de.
Başta. Evet, Türkiye'de alttan ders mantığı var ve Türkiye'de hiçbir şekilde atılmıyorsunuz.
Kesinlikle.
Türkiye'de atılmak inanılmaz, inanılmaza yakın.
Hı hı.
Ama burada alttan ders mantığı yok.
Hı hı.
Ee, yaklaşık üç tane, üç şansım var her dersten.
Hı hı.
Birincisi, birincisi normal girdiğimiz sınav var.
Hı hı.
İkincisi komisyon, yazılı komisyon.
Hı hı.
Üçüncüsü de yine e, birkaç tane o dersin hocasının karşısına çıktığımız sözlü komisyon şeklinde oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu veremeyince tabii okulla ilişki kesiliyor.
Evet, yani hocayla mülakat şeklinde bile hoca size son bir şans veriyor.
Zaten
Burada final büt mantığı yerine final büt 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 şeklinde gidebiliyor. Yani öğretmen ödev verebiliyor, öğretmen sözlü mülakata alabiliyor, projeye çevirebiliyor, ekstra not yazabiliyor, laboratuvar etkinliğini nota çevirebiliyor. Peki bunlara istinaden atılan öğrenciler oluyor mu sınıfta?
Atılan arkadaşlarımız birkaç kişi duyduk tabii var.
Var. Var. Peki bunlar durduk yere mi atıldılar?
Yani durduk yere atıldı dersek e, aslında diğerlerine çalışanlara da haksızlık etmiş oluruz.
Evet, yani e, şimdi buraya gelip de hiçbir şey yapmazsa öğrenci buradan mezun olmayı beklesin mi?
Yani beklemesin çünkü kaliteli bir eğitim almamış olur.
Kesinlikle. Yani her şeyden önce arkadaşlar tıp eğitimi alıyorsunuz. Çalışmadan, etmeden tıptan mezun olamazsınız. Birinci sınıfı hatta birinci dönemi bile sonunu göremezsiniz. Tıp bölümüne geliyorsanız mutlaka ders çalışmayı, disiplinli olmayı göze alarak gelmelisiniz.
Devamlılık şartı tabii en önemli.
Evet, mesela devamlılık konusunda da bize biraz değinebilir misin? Şimdi devamlılık deyince üstü çok kapalı oluyor. Yani öğrenci ne kadar devam etmeli, ne kadar devam etmemeli bunu bilmiyor. Ne kadar devamsızlık hakkı var? Neye göre bunlar belirleniyor? Yani sen derse gittin, gitmedin, bunları nasıl hallediyorsunuz hocayla?
Ya aslında hocayla birebir hoca bize gelip de işte dershaneden gelmediğin gibi sorular sormuyor direkt tabii burası üniversite olduğu için.
Mephi Üniversitesi için. Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle yine şuraya çıkıyor demin anlattığım olaya. Zaten derslere gitmeyince bir şey öğrenemiyorsun. Bir şey öğrenemeyince de e, tabiri caizse biletini kesiyorlar yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi dedik ki durduk yere insanlar atılmıyor. Derslerine çalışmayanlar atılıyor dedik. Peki sizin sınıfta geçme oranı yüzde kaç? Bunu genel ortalamaya ver. İyi kötü öğrenci ayırt etme. Yani birinci dönemi yüzde kaçı bitirdi öğrencilerin, kaçı atıldı?
Birinci dönemde bizim sınıfta atılan yok.
Birinci dönemde yok ama bu sene için atılacak olan.
Ya bu sene atılacak olan hmm, bilemiyorum.
Hı hı.
Olabilir.
Ben ona en az dört diyeyim. Ee, bunu şöyle yapalım. yüzde on olarak düşünebilirsiniz. Bu Mephi Üniversitesi için atılma oranına yüzde on diyebilir miyiz? Gelen öğrenciler için.
yüzde on M F içinde yüksek bir oran.
Evet. Kazan Federal için bu orana değinecek olursak peki. Kazan Federal'de de okuyan arkadaşlarım var. Keza bizim de birçok öğrencimiz var. Kazan Federal'de tıp için atılma oranı en az yüzde elli diyebiliriz. Çünkü Kazan Federal çok daha sıkı bir kurum. Gerek devamsızlık gerek notlarsa gerekse bu komisyon dediğimiz final büt büt mantığında o tarz çalışmıyor. Senin de Kazan Federal'de arkadaşların vardı. Hatta bir tanesi e, atıldığı için buraya geldi. Mephi bu açıdan daha çok tercih edilebilir. Yani evet, eğitimi kaliteli ancak öğrenci dostu dememiz daha da doğru olur. Çünkü e, sen dersten kaldın hadi git demiyor. Çünkü on tane dersi geçmişsin. Bunun kıymetini biliyor. E, bu çoğu yerde şu anda mevcut değil. Yani şu anda sadece Kazan değil, Saint Petersburg ve Moskova genelinde de zaten bu ahlak var. Bu Rus eğitim kültüründe özellikle tıp için böyle. Yani seni dersten kaldığın zaman atabiliyorlar burada. Alttan ders mantığı yok. O yüzden öğrenci dostu bir okulu tıpta tercih etmeniz çok önemli.
Aynen öyle.
En iyi tıp okuluna gitmek değil, sizin için en iyisine gitmeniz daha mantıklı.
Tabii birkaç parametre var. Aynı zamanda Türkiye'de de tanınan, Türkiye'de de değerli bir sıralamaya sahip olan.
Kesinlikle. Kesinlikle denklik olması özellikle. Yani üniversitenin şu an ilk bin sıralama olması gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı itibariyle ilk bin sıralaması yoksa denklik için Y K S puan şartı geldi. Yani şu anda mesela Mephi dört yüzde olduğu için bir problem olmuyor. Veya altı yüzüncü sıradaki bir okulun denklik için bir problemi olmayacak. Şimdi çok ilginç bir noktaya daha değineceğim Omnisk için. Ee, burada maliyetlerden bahsetmiştik ya. Burada aylık abonman yaptırabiliyorsunuz, öğrenci abonmanı. Bir öğrenci kartını bize gösterebilir misin? Her şeyden önce.
Tabii öğrenci kartı.
Öğrenci kartımız, o burada özellikle şunu göstermek istiyorum. E, M E D yazdığını görebilirsiniz. Yani tıp öğrencisi manasında.
Evet, sağ tarafta med-
Hani Rüzgar burada, Mertcan burada gerçekten tıp okuyor. Ee, bunu özellikle göstermek istiyorum ben. Bir de otobüs kartını göstermeni rica edeceğiz. Otobüs kartının çok komik bir fiyatı var çünkü. Aylık dört yüz altmış ruble miydi?
Evet, şimdi onu da anlatayım nasıl aldığımı.
Hı hı.
Ee, yabancı bir oda arkadaşıyla kalıyorum ben. Benim oda arkadaşım yabancı.
Hı hı.
Kendisi burada üçüncü sınıf radyobiyoloji okuyor.
Hı hı.
Ee, ben ona sormuştum.
Bize göster kartı. Hı hı.
Sormuştum ben ona böyle bir kart. Bu öğrenciler için verilen bir kart.
Hı hı.
Bunu çalışan versiyonu da var.
Hı hı.
Ee, ona sorduğumda belediyenin böyle bir e, öğrenciler için ve çalışanlar için bir imkan sağladığını ve birkaç tane bir yer var burada belediyede.
Hı hı. Hı hı.
Orada alınabiliyor öğrenci belgesiyle. Gayet çok kolay bir şekilde gittim aldım.
Yani şöyle söyleyeyim size, aylık yüz kırk liraya sınırsız otobüse binebiliyorsunuz. Yani Mertcan az önce hani on bin rublenin bana yeterli olduğunu söylemişti. Yani bu taksi kullanmayıp otobüste sınırsız yüz liraya bindiğini varsayarsanız <laughs> ulaşım ücreti yok demek her şeyden önce.
Evet.
E, yemek maliyetinde zaten yurtta yaptığın takdirde zaten çok komik rakamlara düşüyor.
Evet.
E, hayat zaten genel itibariyle Rusya'da ucuz. E, hani on bin ruble biraz ütopik bir rakam. Biz ona tekrardan diyorum yirmi bin diyelim. Çünkü hani Mertcan'ı baz almayın bu konuda. E, yirmi bin ruble yani aylık altı bin yedi bin Türk lirası sizin için yeterli bir meblağ burada yaşamak için. Ve ortalamanın bir tık üstü bir hayata sahip oluyorsunuz.
Yani çok yeterli olacaktır.
Evet. Mesela çok basit bir şey gösterelim.
otuz bin değil. otuz beş bin lira en az.
Şu an mesela e, bulunduğumuz çok merkezi bir yerde bulunuyoruz. E, burada kocaman bir park var. Şu arkadaki dairelerde kalmak istediğinizde buraların aylık kiraları ortalama yirmi yirmi beş bin ruble bandında, yani altı yedi bin liraya denk geliyor. Size binalar biraz korkunç gelebilir ama burada bunlar e, iyi sayılabilecek ortalamanın üstü daireler. Tabii yeni daireler yok mu? Tabii ki onlar da var. Bakın şu gördüğümüz sıfır bir bina mesela. Burada kalmak istediğinizde yirmi bin ruble değil de otuz otuz beş bin ruble vermeniz gerekiyor. O da yaklaşık on bin T L'ye tekabül ediyor. Peki burada dışarıya çıktın diyelim, hani okul dersiniz bitti.
Hı hı.
Yemek yiyeceksiniz, kahve içeceksiniz. Yani bir aktivitede bulunacaksınız dışarıda. Ne kadar ücret ödüyorsun? Mesela çıktığında büyük boy bir latte içtiğinde kaç para veriyorsun? Türkiye'de bir Starbucks yüz kırk lira. Burada ona benzer bir yerde büyük boy bir kahve ne kadar?
Yani yüz ruble civarında. yüz ruble geçmeyecek.
yüz ruble kaç T L'ye tekabül ediyor?
yüz ruble yaklaşık olarak otuz üç lira, otuz beş lira civarında.
otuz üç otuz beş lira. Lüks bir restorana ya da kafeye oturduğunuzu varsayarsak da iki yüz iki yüz elli rubleye çıkar. O da yaklaşık yetmiş seksen lira yapıyor. Yani Türkiye'de ortalama bir kahve yeri olan Starbucks'ta oturmaktansa burada iyi bir kahve yerine oturduğunuzda yarı fiyatı vermiş oluyorsunuz. Ve içeceğiniz içecek de daha güzel.
Kesinlikle.
Yemeklerden bahset bir de bize. Yemek yemek istediğinde, Burger King tarzı bir yere gittiğinde, örnek veriyorum bir Big King menüye ne kadar para veriyorsun?
üç yüz ruble kolasıyla birlikte gayet, içeceğiyle birlikte
Hı, üç yüz ruble şu anda yaklaşık yüz lira yapıyor arkadaşlar bu videoyu çektiğimiz tarih itibariyle. yüz liraya total bir menü alabiliyorsunuz.
gayet doyurucu.
Evet, Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla yüz liraya şu anda tavuk burger menü alabiliyorsunuz ki bu da ilginç bir durum.
<clears throat>
Videonun başında da demiştik ya şu anda Obninsk kampüsündeyiz diye. Peki Mertcan, sen neden merkezde okumadığında Obninsk kampüsünü tercih ettin tıp bölümü için?
Şöyle, ben zaten gelmeden önce buraya çok araştırdım. Çok sorguladım, siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, hiçbir fark olmadığını aslında ders olarak, içerik olarak, hatta bazı öğretmenlerin aynı derslere girdiğini.
Evet, bu arada bazı öğretmenler e, dönüşümlü olarak merkezden geliyor derslere girmek için.
Hı hı.
Yani öğretmen kadrosu da yine aynı sayılıyor. E, okul da yine aynı okul. E, öyle olduğu zaman bir de arada fiyat farkı var.
Çok fazla Moskova'yla kıyaslanamaz bile yani.
Evet.
Üçte bir kadar.
Evet, yani bir taraftan e, beş bin dolar öğrenim ücreti verirken burada üç bin dolar veriyorsunuz. Veya İngilizce için burada dört bin verirken orada altı yedi bin dolar veriyorsunuz. Bir de e, bunun üstüne yaşam maliyetleri var yani.
Zaten farkı açan orası.
Evet, biz şimdi yirmi bin rubleye burada ev konuşuyoruz ama Moskova'da bu meblağ minimum altmış yetmiş binden kötü daireler başlıyor.
yüz bin ruble.
Merkezi yakın bir yer aradığınızda yüz bin rublelere çıkıyor. E şimdi taksi çağırsanız ayrı bir para, e, otobüse binseniz ayrı bir para, her şeyde ayrı bir para gittiği için Moskova'da maliyetiniz direkt üçle katlanıyor. Yani e, Mertcan burada on bin harcıyorsa orada otuz bin harcayacak.
Tabii ki tabii.
Ben yirmi bin harcıyorsam ben orada altmış bin ruble harcayacağım en az. E, bu da doğrudan maliyet artışı demek.
Şöyle bir şey var. Yani burayı çok e, kuytu, ücra köşe görenler var.
Hı hı.
Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten Moskova'ya seksen kilometre.
Evet, yani bir saate bu arada Moskova'ya gidip gelmek buraya.
seksen kilometre. Otobüsle de gidebiliyorsunuz.
Evet.
Normal dolmuş dediğimiz otobüsler de var, tren de var.
Hı hı.
Ve bunlar her saat var neredeyse. Ulaşım kolaylığı.
Yani zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Türkiye içerisinde de hani büyük şehirlerde yaşadığınızda uçaktan indiğinizde eve gitmeniz nasıl bir saat sürüyorsa burada da öyle. V K O havalimanı var. Buraya uzaklığı tam bir saat civarında.
Evet.
Yani yine aynı hesaba denk geliyor. Rusya'da il ilçe muhabbeti olmadığı için her yer şehir olarak geçiyor. Rusya'da bin yetmiş iki tane şehir var şu anda. Yani normalde burası il olmasaydı Moskova'ya bağlı bir ilçe olacaktı. Yani o tarz büyüklükte bir yer. Burada şunu demek istiyorum. Yani burada alışveriş merkezi olan kafelerin, yemek yiyebileceğiniz yerlerin olduğu. Burası büyük bir yer. Kendisi için yeterli bir nokta. Ee, ayrıca buranın ufak olmasında sizin için avantajları var. Çünkü maliyet düşüyor. Her öğrenci iç içe, fakültedeki öğretmenleri daha iyi tanıyorsunuz. Onlar sizi daha iyi tanıyor.
Tabii. Büyük bir üniversitede öğretmeni tanımıyorsun. Daha doğrusu öğretmen seni tanımıyor. Yanına gidiyorsun, bilmiyor seni.
Hı hı.
Arkadaşların aynı şekilde tanışamıyorsunuz.
Hı hı. Senin tercihin o yüzden burası oldu.
Benim tercihim burası oldu ve mutluyum burası tercih ettiğim için.
Senin peki eklemek istediğin bir şeyler var mı? Örneğin Rusya'da tıp okumak isteyen bir öğrenciye niçin MEFİ'ye gelsin veya niye başka bir yere gitsin?
Önce neden Rusya'ya gelsin diye sorabiliriz.
Tamam.
Ya
Biz sana soruyoruz. Senin fikrini merak ediyoruz.
tabii.
Niye Rusyada tıp okumak için gelsin?
Dünya sıralaması olan bir her şeyden önce dünya sıralamaları iyi.
Hı hı. Hı hı.
Dünya sıralamasında okuyabildiğin e, bu maliyetlerle okumak en önemli etken. Üçüncü sırada en önemli etken e, tabii dil geliyor.
Kesinlikle.
Türkiye'de tıp fakültesi okusan tamam İngilizce tercih edenler var ama bunlar çok az. Yani belki yüzde ondur.
Tabii zaten İngilizce tıp eğitimi Türkiye'de çok desteklenen bir şey değil. Ki keza Rusya'da da değil ama az da olsa burada okul sayısı çok fazla olduğu için istediğimiz her yerde bulabiliyoruz.
Bir de maruz kalmak var. Dile maruz kalmak çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Burada konuşmak zorundasın. Konuşmazsan hiçbir şey yapamazsın.
Ya konuşmak zorundasın ve insanlar seni yargılamıyorlar asla. İşte İngilizce bilmiyor.
Kesinlikle. Yani sen yanlış İngilizce konuşunca veya yanlış Rusça konuşunca seninle dalga geçiyorlar mı burada?
Yok asla. Ya doğrusunu e, öğretiyorlar sana. Sen de onlardan duya duya zaten onu bir bakmışsın onu kullanıyorsun.
Hı hı. Zaman içinde alışıyorsun.
Onu kullanıyorsun.
Niye Mephi'yi tercih etti? Niye Mephi'ye gelsin? Niye sen niye Sankt Petersburg'a gitmiyor bu öğrenci?
Neden Mephi'ye geldin? Şimdi bir okula gitmek için ben, bence tek bir kriter yeterli değil.
Hı hı.
Çünkü ben diyeceğim ki dünya sıralaması.
Hı hı.
Kazan Kapu'da da var dünya sıralaması.
Hı hı.
Lomonosov Moskova'da da var dünya sıralaması ki çok iyi bir dünya sıralaması hem de. yetmiş dokuzuncu yetmiş dokuzuncu sırada olan bir üniversite.
yetmişlerde evet.
Ee, bunların hepsi bir kriter aslında.
Hı hı.
Hem uygun maliyet, hem e, bilinirlik, dünyada bilinirlik, hem ülkemizde bilinirlik. Çünkü dünyada bilinir olması da yetmiyor. Yani ülkemizde kanunlar da hemen çok çabuk değişebiliyor. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ben Mephi'yi tercih ettim.
Hı. Yani uzun lafın kısası, Türkiye'de eğer ki Hacettepe'yi kazanamadıysak, kazanmak için de yıllarımızı ayırmak istemiyorsak, hemen eğitim almaya başlamak istiyorsak Rusya'da tıp eğitimi almamız mantıklı diyebiliriz. Doğru mu?
Ya kesinlikle aynen öyle.
Burası az önce sizlere bahsettiğimiz alışveriş merkezi. Gördüğünüz gibi hani oldukça büyük bir yer. Buranın arkası da yine bu şekilde devam ediyor. Yani burası Obninsk bölgesi için aslında zannettiğimiz kadar da küçük bir yer değil. Merhabalar, Obninsk'teyiz. Şu anda Mephi'de İngilizce tıp okuyan öğrencilerimizle buluştuk. Orada onlarla beraber olduk. Sizler de eğer burada üniversite okumak isterseniz Despa olarak bizleri tercih edebilirsiniz. Burada hep beraber eğitim almaya, birlik olmaya devam edebiliriz.